Merhaba sevgili dostlar. Bugün farklı konularla, farklı şeylerle karşınızdayım. Bundan önce hep genelde ağırlıklı olarak bağlama işlemleri, soğutma işlemleri gibi gibi ve insanların insanlara yapmış olduğu karaktersizlikleri ön planda tutarak videolar çekiyordum. Ama son zamanda aşırı şekilde büyüyle alakalı, sıkıntılarla alakalı çok yüksek derecede sorunlarla karşılaşmaya başladık. Bu yüzden de bu videoyu çekme gereği düşündüm. Arkadaşlar şimdi öncelikle büyü nedir? Büyü neden yapılır? <clears throat> Ve büyüde neler yaşanır? Bunlardan başlayacağım ilk olarak. Arkadaşlar büyü ilk olarak insanların birbirine yapmış olduğu e, sevmemek, intikam almak, nefret etmek, ona acılar çektirmek için yapılan farklı şeylerdir. Ya da büyü bir başkasına yapılmıştır zamanında, bu aileye sirayet etmiştir ve ailede de hala da devam eden kişilere bulaştıktan sonra da bir türlü çıkamayan bir kavramdır. Şimdi büyü dediğimiz şeyde şunları yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle büyü insana baskılar yaşatır. Nedir? Kalbin sıkışır, nefes alamazsın, e, sanki sürekli halin böyle halsizliktir, e, ne bileyim e, böyle bir ölüm korkusu yaşatır sana. Bunlar sürekli sürekli ama sürekli de olmaz bunlar. Anlık duygulardır. Yeri gelir bir gün iki gün bunları yaşamazsın. Bazen durup dururken hiçbir şey yokmuş gibi ortaya çıkarlar. Ve burada sanki kendini öldürme hissi, kendini bir yerden atma hissi gibi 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 kavramlarla, birçok şeylerle bunları, yani bunun gibi devamını e, sayamayacağın kadar e, konular vardır. Bu, bunu bazen e, hastaneye gidersiniz, doktora gidersiniz, bazı tedavilere girersiniz. İşte bunu anksiyeteyle, O K B ile gibi hastalıklarla e, karşılaştırılabilirsiniz. Ama bunların hepsi bu hastalık değildir. İşte bunlar büyü belirtileridir aslında. Bu büyü belirtilerini de gördüğünüzde, üstünüzde bunları yaşadığınızda, bu duygulara kapıldığınızda ne yapacaksınız? Nereye sarılacaksınız ve kime sarılacaksınız? Bu nokta çok önemli. Bu işi gerçekten yapan var, bir de yapamayan şerefsiz kısmı var. Bu şerefsiz kısmı sadece senin elindeki paranın e, <clears throat> paranın tedavisini yapabilmek içindir aslında. Senin tedavini değil o. Seni oradan kurtarmak ya da başka şeyden kurtarmak değildir bunun amacı. Parayı alayım, telefonda engellerim ya da üç beş gün arar arar susar gibi. Hayır arkadaşlar, böyle de değil. Bu işi gerçekten e, iyi bilen, yapabilen, bu konudan sizi çıkarabilecek olan insanlara özellikle çok seçici olun. Öncelikle de bunu söylüyorum. Büyü belirtilerini hissettiğiniz andan itibaren bunu bir an önce e, bizim gibi insanlarla paylaşıp bir tedavi altına girmeniz gerekir.
Neden diyeceksiniz? Büyü çünkü sürekli kendini yukarıya doğru ilerleten, vücudu tamamen saran, beyni tamamen ele geçirebilen şeydir. Yani bir defa bulaştı sadece bana bunları yapıyor değildir. Bugün sen de ne yapar? Bugün sen de kalp sıkışmasıyla başlar. Aylarca böyle devam eder. Zamanı geldiğinde e, ruhsal bunalımlar yaşatmaya başlar. Biraz daha zaman geçer, ölüm korkuların başlar. E, kendi kendine konuşmaların başlar. Kalp daralmaları, nefes darlıkları, bunun gibi şeyler başlamaya başlar. Sen doktora gidersin, gelirsin, gidersin, gelirsin, gidersin, gelirsin. Ama hep aynı yerde kalırsın. Sana verecekleri tek şey antidepresandır. Antidepresan sana daha çok handikaplar, daha çok halüsinasyonlar yaratmaya başlar. <clears throat> Bundan sonra arkadaşlar artık büyü kavramıyla da ilgileneceğim. Büyü, e, büyünün e, daha daha çok videolarını çekeceğim. Size daha ne kadar böyle açıklamacı, daha açıklayıcı ve farklı şekilde olması gereken şeyleri. Ve bundan önce demiştim, bulduğum büyüleri de gösteriyorum, çıkarttıklarımız veya bulaşanları, ama ben hiçbir zaman bunları kişisel bilgi açısından e, gündeme getirmedim. Bir iki video ile bıraktım. E, ama artık bunların da e, videosunu çekeceğim. Gelen danışanların öncelikle ne olduğunu, nasıl büyüye bulaştığını ve sonradan nasıl tedavi olduktan sonraki hallerini de bu şekilde bir kontrol altına alacağım. Onların izniyle beraber videosunu çekeceğim. Tabii ki oradaki gelen danışanın hiçbir alakası yok. Adını, ismini, cismini geçirmiyoruz tabii ki de. Sadece büyünün ne olduğunu ve nasıl olduğunu söyleyeceğim size. Ee, bu böyle bu şekilde kısa bir video olacak. Bir dahakine büyülerle alakalı arkadaşlar bundan sonra çok sık videolarımı göreceksiniz. Çünkü aşırı şekilde sorunlarımız var insanlarda. Ee, hep e, diyorum ya, doktor üzerinden gidilen, hastane üzerinden gidilen şeyler ama değil. Ee, arkadaşlar sizin de bu takım saydıklarım varsa, sürekli oluyorsa üstünüzde, bunlarla alakalı dikkat edin. Ee, bizlere ulaşın. Elimizden ne geliyorsa yardımcı olalım. Ee, Allah'ın izniyle bu konuyu aşalım. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.